Canan sen de sen de. Bana değil, tamam mı? Bana atmayın. Hasan arkama saklanma. <laughs> Arkama saklanma Hasan.
Anne çekilir misin?
<laughs> Çekildim. Bana değil. <laughs> Kaçmak yok, kaçmak yok. Bu tarafa gelin. Canan kendin atabilirsin. Oo, <laughs> çok iyi vurdu. Oo, düşürdün ya kar topunu. <laughs> Kar yağıyor arkadaşlar, bakın. Gözüküyor mu? Şöyle yaparsam görünecek galiba. Oo, iyi vurdun. Allah. Kaan hazırladın mı kar topunu?
Evet.
Eyvah, kulağına attın galiba Kaan.
Ya kalkma taşı yoktu ya.
Öyle de atma ama ya.
Oh.
Heh. Herkes Kaan'a karşı. Herkes Kaan'a karşı. <laughs> Bırakın oğlumu. Canan sen de mi Kaan'a atıyorsun? <laughs> Canan görüyor musun? Karda bile at biniyorlar. Gördün mü? Seni de bindirelim mi? <laughs> Hala fikrin değişmedi mi at konusunda? Aa, kızak. Biz de istiyoruz. Kızakta kayacak mı?
Evet.
Kızak nereden bulalım şimdi? Yok ki kızağımız. Sen en iyisi kartopu oyna. Olur mu? Kaan'cığım. Kartopu savaşı bitti mi? Neden? Ha?
Ellerim üşümüş.
Ellerim üşümüş.
Evet.
Senin ellerin üşümedi mi?
Üşüdü.
Seninkiler de mi üşüdü? <laughs> Çok yoğun kar yağıyor burada. Abisi Kaan sana küsmüş. Ne yapacaksın bu konuda?
Hasan abi.
Herhalde bir kar topu atsan barışırsınız gibi geliyor. Kaan. Gitme artık, gel oğlum gel. Kaan'cığım. Gel, gitme artık. Bana mı?
Evet.
At, gönlün olacaksa at.
<laughs> Oğlum elin üşüyecek. Eldivenlerini giysene. Hadi giy eldivenlerini. Neden tartıştınız? Abinin kafasına atma canım sen de. Gel bu tarafa. Buraya gel. Kaçma. Gördün mü Canan? Abisinin kafasına atınca küstüler.
No.
Sen değil ya. Sen değil, sen değil. Gel. <laughs> Gel. Cano. Allah'ım kime çevirsem arkasını dönüyor arkadaşlar. Herhalde bu kadarlık olacak bugünlük videomuz. Şöyle kar manzarasıyla bitireyim.
Ben şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Küsmedin mi? Ha tamam, çekmeye devam edelim o zaman. Şaka yapmışlar. Oynamaya devam edeceklermiş. Kaan, karın içine fazla girme istersen. Ayakların içine de girecek. Hadi eldivenlerini giy. <laughs> Al oğlum sen de. Hasan. Oynamayacak mısın? Siz oynuyor musunuz?
Ben giyeceğim. Onları ben giyeceğim.
Bunları sen... Hayır hayır hayır, bunlarla ellerin üşür. Bunların ucu açık ya. Senin eldivenlerin güzel. Canan da Kaan'ın küçülen eldivenlerini giyiyor arkadaşlar. Bakın kar eldiveni. Elleri onların içinde hiç üşümüyor. Değil mi Kaan? Canan. Kaan'ınkileri büyüttük artık. Büyük eldiven aldık. Onlar da Canan'a miras kaldı. Değil mi kızım? Sıcak tutuyor mu? Tutuyor değil mi?
Ama üşüyorum.
Üşütmüyor. Biraz biraz üşüyorsun. Evet. Şimdi çünkü çok soğuk burası. Allah! Eyvah eyvah eyvah! Canan bir tane isabet aldı. Kaan. Kaan, Kaan karı hemen topladı. Ay Canan Canan. Yavaş. Koşmadan koşmadan. Uf, gene Canan'a geldi. Kaan yandın şimdi sen. <laughs> Yavaş yavaş. Düşersiniz yavaş. Yavaş. Canan ne oldu ya? İkinizin birden ismini söyledim. Kanan dedim. <laughs> Ne yapayım? Şaşırttınız beni ya. İkinize birden nasıl sesleneceğim? En iyisi Kanan. <laughs>
Kanan.
Ay.
Kanan. Yapma Kanan.
Biraz cephane mi biriktirseniz acaba? Ha?
Olur.
Hadi biriktirelim.
Cephanenizi biraz biriktirin.
Benim 3 tane oldu.
Hadi hadi hızlı hızlı. Hızlı hemen sıkıştır koy, sıkıştır koy. Çok fazla sıkıştırmayın. Çok sert olmasın, tamam mı anneciğim?
1, 2, 3, 4, 5 tane var şu an.
5 tane mi?
Evet.
Tamam, yeter yeter. Hadi o cephanelerinizle oynayın.
6.
Üşüdük artık.
3, 2, 1 ve Kartal Savaşı başlasın.
Uy. Allah. Ah. <laughs> Kandırmak yok. <laughs> Oy. Allah. Koşmadan koşmadan. Düşersiniz. Tamam tamam, yeter artık. Hadi gel bu tarafa Canan. Vedalaşalım, bitirelim, tamam mı? Canan. Vedalaşalım, bitirelim. Hadi arkadaşlarınıza veda edin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Nereden? Sol köşeden. Yani bize göre sol ama size göre sağ köşeden abone oluyorsunuz.
Şuradan abone olun. Yani şuradan.
Bu taraftan.
Bu taraf.
<laughs> O taraf bu taraf. Hoşça kalın.
Evet burası. Hoşçakalın.